Gizli gizli mastürbasyon. Ha, önüm. Aman. Aa, önümde lan. Direkt önümde.
Patlat deyince patlatacağım.
Götüne giremedi. Aa, göt attı araç. Amına koyayım ben. Pick up, pick up gibi ananı anneannen s**eyim. Kanka araç önümde.
<laughs>
Benim araba sıfır çiziyor. Sıfır.
Hadi girdin yola, hadi nerede?
Patlat önümde. Patlat.
Patlattım. Çarptın mı?
Götünde patladım adam direkt.
Kanka.
Direkt adamın içinde patladı.
<laughs> Yine topunu gördüm. <laughs>